Real Films 2. bölüm başlıyor. Oğlum ya, bugün güzel bir deniz ama sıkacağım maalesef. Görüşürüz deniz. Denizde bir şey olmuyor ki. Biraz yüzeyim bari. Bok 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 bok. Tuzağıma düştün kardeşim. Aranı bu kim lan? Benim. Ana havuzda sıkılırım amcık şoförü. Karnıma vurdu bir de. Kafana da bir tane vurayım ha. Tamam, intikamım alındığına göre okey. Şimdi gidelim. Bana bir tane daha arkadaş olsa. Bir dakika lan, o kim? Bir gideyim bir bakayım. Sen kimsin? Ben Gerald Cubs. Arkadaşım olmak ister misin? Tabii ki de çok isterim. Kolum kırıldı, ne olur yapar mısın? Tamam. Ölümsüz müyüm? Evet. Aa evet. Ölümsüzüm. Evet ölümsüzsün. Senin adın neydi? Benim adım Joker. Tanıştığıma memnun oldum. Benim ismim de Aspel. Şimdi seninle güzel bir gün geçireceğiz değil mi? Bana sık. Neden ölürsün? Haydi sık. Aa, lan niye keltoş oldu? Şapkama sıkmasaydın. Şapkama sıkınca öyle olur. Pardon. Bir daha sıkma, tamam mı? Tamam. Bir daha sakın ama sakın sıkma. Tamam, sıkmayacağım. Bir arkadaş daha lazım. Tamam o zaman ben diğer bölüme geçiyorum o zaman. Haydi. Ben seni direkt yollarım. Nasıl? Lan havuza ne yaptın? Lan ne oluyor? Kendi kendine sudan fırlıyorum. Diğer suya geçiyorum. Çok iyiymiş ya. Hoppa. Bir arkadaş bulsam çok iyi olurdu. Neyse. Bir dakika, o kim lan?
Ey sen kimsin? Ben değişik adam. Herkesin birleştiği bir adamım. Bir dakika. Senin ismin ne? Önce senin ismin ne? Benim ismim Joker. Benim adım da Rengarenk. O ne biçim isim? Bilmiyorum, birleşmişim diye rengarenk. Tamam. Bana yardımcı olur mu? Üzgünüm, maalesef bugün işim var. Ya da gel seninle bir oyun oynayalım. Tamam. Şimdi sen en çok kimden nefret ediyorsun? En çok robottan nefret ediyorum. Şimdi seninle birlikte robotu ben buraya spam edeceğim ve onu eziciyle ezeceğim. Eziciyle mi? Evet. Şu anda robotumuz geldi. Basıcı da diyebiliyoruz. Ez. Oha. Tabii ki de oha. Sen bunun silahlarını nereden yapıyorsun? Meslek sırrı kardeşim. Tamam. Gitme robot. Tamam, robotu da öldürdük. Şimdi başka kimden nefret ediyorsun? Pumpkin. Evet. Şimdi senin için Pumpkin'in bir kafasına bıçak yerleştirelim. Anlayamadım. Yani Pumpkin'in kafasından bıçak geçirelim. Tamam. Lan nasıl yaşıyor? Tamam. Rahmetine kavuştu. Öldü mü? Evet. Ay pis. Evet. Bacağında bıçak yapıştı. Aa, bacağım. Benim bacağım ağrıdı. Boş ver. Bunlar meslek sırrıdır. Sen böyle asla bir şey yapamaz. Tamam. Ölümsüz müsün? Hayır, ben ölümsüzlük falan sevmiyorum. Ben sadece normal bir hayat yaşıyorum. Tamam. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Son bir arkadaş daha bulursam. Bir dakika. O Joker'in, Hacker'ın arkadaşı değil mi lan? Bir dakika, Joker'in arkadaşı. Merhaba Joker'in arkadaşı. Şey, Hacker'ın arkadaşı. Oh, sen kim? Ben Hacker'ım. Oh, sen güzel. Ben seni tanıyorum. Niye Suriyeli gibi konuşuyorsun? Çünkü ben yaralıyım. Bir kolumu kaybettim. Hayır, pardon. Bir bacağımı ve bir kolumu kaybettim. Oo, üzüldüm. Niye üfledin? Boş ver, gel buraya. Tamam. O neye gel, o iğneye batır kendine. Çok iyi batır. Ne oldu? Ölümsüzsün. Ne? Evet, işte bu. Artık sen benim en iyi arkadaşımsın. Evet. Hadi benim de gitmem lazım arkadaşımın yanına. Görüşürüz. Bay bay. Bütün arkadaşlarımı kaybediyorum. Güzel, bugün güzel bir arkadaş bulurum. Bir şey lan, deli tomato. Efendim. Ne yapıyorsun burada? Bir şey yapmıyorum. Senin arkadaş olur mu? Evet. Artık en iyi arkadaşız. Her gün seninleyiz. 3, 4, 5. Her gün. Eldeki silah. Boş ver. Ve artık ben büyük bir kral olacağım. Yes. Evet, olursun. Tamam artık arkadaşız değil mi? Evet. Gel şakalaşalım. Evet. Şimdi senin kafana bıçak geçireceğim. İstediğin kadar geçir, bana bir şey olmaz. Patlamaz mı kafan? Hayır. Şahı istediğin yere sokamayabilirsin. Götüm hariç. Bir şey olmaz. Oğlum kafan falan kopmaz değil mi? Yok. Tomato. Ben anladım ki sen benim en iyi yakın arkadaşımsın. Evet, öyleyiz. Şimdi burada videoyu bitirelim mi? Evet. Dur dur. Boşuna izlemedin. Abone ve like atmayı unutma. Neyse de artık bitirelim. Evet. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.